Şimdi Tahsin Şef bir televizyon almış evine. Kocaman.
Yeşil mercimeğimizi, burada yemek daha önemli. Benim burada televizyonumun büyüklüğü, metrekaresi, inçi, HD'liği önemli değil.
Dün öyle demiyordun. Bu duvar küçük kalır diyordun.
Ben öyle bir arada bilgi verdim sadece. Yeşil mercimekle
Arada şeye bakıyor muyuz Tahsin? Yanmasın o.
Yo yanmaz da. Bir anda geleceklermiş gibi. Çitlere alçak. Bir tanesini severim ama 10 tane bir anda üstüme koşarsa korkarım. Böyle güzelce haşlıyoruz. Çektiriyorum işte. Bakın şu rengin güzelliğine bak.
Güzel görünüyor.
Yanmışmış.
Gerçekten tam geri aldım.
Şuradan ben bir kontrol edeyim bir tane.
Hem bir sarma dolma yapmasın hem de eriştem yandı desin.
Pişmiş mi Tahsin?
Az daha var. Ama hafif dişe de dokunacak bu bu arada. Öyle şey yapmayacaksınız, bilginiz olsun.
Şey hamur olmasın değil mi?
Tabii tabii.
Tamam.
Dediğim gibi bu tarifte öyle aman aman zor bir ürün yok. Erişteleri güzelce rengini döndürme ve kavurmalısınız. Ardından kavurduğunuzu emin olduğunuz an itibariyle güzelliklerde bir fırsat verirse güzelce erişteleri kavurduktan... Ama hayatımın anlamı iltifat istiyor. Benim gibi. Eriştelerimizi güzel kavurduktan sonra suyumuzu veriyoruz, haşlıyoruz. Ardından da böyle çok hamurlaşmadan içerisinden alacağız. Sonrasında da yoğurtlu harcımıza karıştıracağız. Burada sarımsağımızı, yoğurdumuzu karıştırdık.
Tamam.
Yeşil mercimeğimizi koyduk. Ardından da şu görmüş olduğunuz tereyağı, nane ve pul biberle birlikte, toz biberle birlikte güzelce bir yağ yakacağız. Üzerine de servis edeceğiz.
Of.
Tadından yenmez bir hale gelecek.
Gerçekten süper olur.
Bu köpeklerin havlamasının sebebi Münevver Hanım'ın köpeğini dışarıya bağladım ben onu. İçeride rahatsız etmesin diye. Diğerleri de o yüzden toplandı. Siz isterseniz köpeğinizi alın getirin.
Getireyim mi Tahsin?
Getirin.
Getirin getirin.
Ben köpeklerden korkmam. Ama herhangi bir buraya atlama Allah korusun. O zaman işin rengi değişir.
Yalnız köpek biraz iri yapılı.
Ne olacak canım?
Kızım gel gel gel.
Gerildin mi sen biraz?
Yo.
Gel gel gel. Gel Tahsin, bak Tahsin abin bize yemek yapacak kızım. Gel.
Koko.
Otur şimdi otur.
Aferin.
Aferin. Bak.
Yat. Yat çocuğum.
Yat kızım yat.
Yat. Yok yat yat. Yat.
Otur otur Koko otur. Aferin kızım aferin.
Aferin yat.
Niye yatsın?
Uyusun.
Kalsın mı burada Tahsin?
Kalsın kalsın.
Kalsın. Bırakın yatsın orada.
Tahsin'in yanındaki demire bağlayabilirsiniz.
Yok yok rahat vermez.
Yatacak.
Hadi. Otur kızım otur otur otur.
Şefim ne oldu? Bir küçüldün sanki.
Koko erişteyi karıştırmam lazım.
Gel gel kızım gel.
Gerildin sanki.
Yo aferin sana.
Tamam otur. Burada otur.
Harika Koko.
Aferin kızım.
Nah yattı orada.
Hiç çaktırmıyorsun şefim maşallah.
Ben köpek severim.
Sev hadi.
Elim yemek yapıyorum diye. Benle laf yarışına girebilir misin? Şöyle suyundan bulandırıyorum, alıyorum eriştelerimi. Sonra yoğurtla karıştıracağım. Yani bir tane süzgeç vermediniz bana, ben burada cebelleşiyorum. Koko bak zumur. <laughs> Çağır çağır çağır.
<laughs> Gel Koko gel. Gel kızım.
Koko yat. Aferin.
Aa, tamam bu senin yanında durmak istiyor Tahsin.
Burası çok güneş oldu. Bu tarafta çalışacağız.
Yo, her yer aynı.
Yok yok güneş.
Yok yok, bu seni çok sevdi Tahsin gerçekten.
Ben de onu çok sevdim.
Kızım. Kızım.
Şöyle güzel. Ama şimdi çocuğum hadi. Siz onunla oynayın. Ben yokmuşum gibi.
Tamam.
Şefim bir sev köpeği de aranız ısınsın.
Ya bir yemeği yapayım elim.
Ama şimdi yemek yap.
Bak. <laughs>
Gel.
Vallahi sana <laughs> bakmadım.
Koko. Ama bu gelmek istemiyor Tahsin. İlla diyor ki ben Tahsin'in yanında duracağım.
Yatsın orada ağaca bağla. Isırsana şunu bir ısır ne olur ya.
Niye ısırsın?
Ne olur ısır. Koca bölüm kokuyu çekeceğiniz herhalde. İpini bıraktı.
Buyurun siz Tahsin Şef'in yanına.
Siz böyle buyurun. O taraf. <laughs>
Hayır Koko, hayır, hayır.
Koko yemek.
Çık, git hadi git oraya, o tarafa, o tarafa, çabuk.
Çocuğum hadi hayır. Cız. Köpeğe de cız demek.
Hayır Koko, hayır.
<laughs> Koko. <laughs> Git git. Hanimiş arkadaş? Hadi gidin oynayın. Bütün bölüm böyle mi devam edeceğiz? Koko çok...
O bir şey, sen rahat ol, bir şey yapmaz.
Bence de öyle.
Şefim şöyle bir durum var. Köpeklerin sezgileri çok kuvvetliymiş. Senin duygu durumuna göre hareket ediyor olabilir.
Benim çocukluğumdan beri böyle kandırdılar. Kafandan duman belli oluyor mu?
<laughs> Bak o şimdi çıkacak oraya yatacak.
<laughs> Belli oluyor bak. Dumanı görüyor. Çık eve hadi.
Aa, susamış.
Uyku vakti. Hatta.
Susamış.
Kuş. Yağımızı yakıyorum. Şunu da güzelce karıştırdım bu arada. Ana içi yanmış hayvanın.
Vallahi hiç ilgilenemedim tabii onunla. Otur kız, git, git oraya hadi.
Şöyle. Bakın. Güzelce karıştırıyoruz ama. Bak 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 bak.
Şefim Koko yanına geldi.
Et yok.
Yok kızım, hadi git, git hadi. O sadece bakar Tahsin, sen korkma.
Baksın baksın tamam alıştım artık.
Evet. Bak öyle geziniyor işte. Ne var bana da bir şey düşer mi diyor.
Sen bırak ipini.
Bıraktım zaten.
Ha. Sıcak ama.
Kızım.
Uf. Cız.
Koko. Otur orada şimdi. Hadi otur, otur. Aferin. Tamam.
Güzel hayvan.
Çok güzel.
Bembeyaz. Geleceğin de böyle parlak olsun.
<laughs> Amin.
Tavamızın altını yaktık. Tereyağımızı güzelce eritiyoruz. Bu ocağın nasıl Bugün bana kimse bir şey diyemez bir şeyin dibi tutarsa.
Sen şefsin, tutturma altını. Hem sen istedin bahçede yapalım diye.
Toz biberimi attım. Nanemi de ilave ettim. Ardından bu güzel yaktığım yağı, bak şimdi geliyor, geliyor.
Nefis koktu.
Kok.
Hmm.
Lezzeti köpürtüyoruz. Çok yaparız bunu biz. Bu güzelce köpürdüğünü hissettiğimiz an yanmadan alıyoruz. Şöyle güzelce yarısını içerisine, yarısını da servis ederken üstüne koyacağız. Şimdi böyle döktükten sonra şöyle bir karıştır.
Ha, karıştıracaksın mı?
Evet bak şimdi. Of. Gel de tadından yeme.
Vallahi güzel oldu. Ben yaparım bunu.
Bunu servis ettikten sonra üzerine de yağı döktükten sonra hazır servis. Boranemizi de yapmış olduk. Yaptık, lezzetli oldu. Ama servis sırasında üzerine de bu kalan yağı dökeceğiz ki sunumda güzel gözüksün.
Servis yaparken.
Aynen, tabağın ortasında böyle hafif çukur açarız, yağı öyle dökeriz. Şimdi ne yapalım? Diğer yemeğe geçelim. Var mı itirazın?
Yo, ben gayet mutluyum. Koko'yu da çok sevdim. Onunla eğleniyorum.
Koko'yu da karşı komşunun köpeğiyle arkadaşmış o.
Hı hı.
Çağırmış. Gelsin de bir evcilik oynayalım demiş.
Ama burada iyi böyle. İyi değil mi böyle? Çok iyi bence. Şu an alıştı sana.
Ben ona alışmadım. Alıştım. Anlar mı anlar. Tamam o zaman. Şimdi ne yapıyoruz? Buraları güzelce bir topluyoruz.
Tamam.
Ardından da ana yemeğe geçiyoruz. Zeytinyağlı patlıcanlı bir pilav tarifi yapacağız. Şahane olacak.
Tamam.
Hiçbir yere ayrılmayın. Geliyoruz. 2 saniyemiz alacak. Belki bir de güneş bize çok vurmaya başladı Zumur. Belki o tarafa geçeriz. Nasıl fikir?
Bir bakarım. Canım isterse geçeriz.
Güneşte çalışamıyorum da.
Yazık.
Lütfen.
Tatile gideceksin ya.
Çalışmayacağım ki, yatacağım güneşte.
Güneş aynı güneş.
Bronzlaşırım. Koko! Oğlum benim.
Oğlum mu dedin?
Pati ver.
Kız.
Verme. İstemiyor.
Zaten kendisi dişi.
Kızım pati. Tamam. Bence de gerek yok. <laughs> Öyle de.